Arkadaşlar bugün Yiğit'in konsol şeyi geldi. Bunu açacağız. Gel.
Kameraman ablam. Başka kameraman yok iyi.
Evet. <laughs>
Bir,
Şu bir kişi için, bu bir kişi için galiba.
iki kişilik.
Wow, çok güzel. Bu ne lan? Bataryası.
Bu Samsung bataryası. Ay, Nokia bataryası bu.
İçi boş.
Bataryaları takmayı çok iyi bilirim. Bu da bu Nokia 13 bataryası.
O kadar da mı biliyorsun Yiğit?
Evet, videoda söylemişti, ben bakayım.
Aa.
Şunu şu. Hay.
Şunu açamıyorum. Tek el olunca aşırı zor oluyor.
Bakın. Ben açarım ya.
Bekle.
Ben bundan oynayacağım abla. Abla düzgün tut.
Dur sen kamerayı tut, 2 dakika açayım ben şunu.
Sen yükselsin kameraman.
Kameraman kimmiş kimmiş?
Abla biraz sen gözüktün, yüzün gözükmedi de.
Açtım. Tamam ben gözükeyim bir şey olmaz.
Biraz. Ama yüzün gözükmemeli.
Kullanım talimi şey çıkmadı. Baba.
Tüh, galiba yok çok.
Hayır.
Ben biliyorum ya, neyse.
Televizyonu nasıl bağlayacağız?
Anladım.
Zor King'e.
Ben biliyorum. Ay Samsung şarjı. Aa telefona bağlı. Ne?
Bağlarız bağlarız değil mi? Yiğit çok mutlu oldu. Kahvaltıdan kalktık biz de bu geldi. Şaka gibi.
Şaka mı? <gasps> Çinçona mı?
Çinçona mı? <laughs>
Dur lan.
Oha Çince.
Bu Türkçe yapalım. Ha, kılavuz. Kılavuz.
Aa close. Aa. Dur.
Ya nasıl Türkçe yapacağım?
Ya Türkçe'de yazmıyor ki. Ha tamam benim İngilizcem var dur.
Böyle. Senin bir sürü İngiliz.
Heh gel şimdi dur.
Oha am.
Ben de oynayacağım dur.
İlk önce ben.
Dur aşkım ben ikimizin nasıl oynayacağını buldum.
Dur. Nasıl?
Bunu ona takacağız. Bunun neresine takıyorduk?
Tamam da ilk önce
Bir dakika kullanım talimatı. Şuraya gösteriyor ama orada delik yok.
gerçekten 400 tane oyun var.
Şuraya gösteriyor. Ha aynen kanka 400 tane oyun.
Evet. Super Mario. Evet. Al. Ananı.
Aha çok güzelmiş. Burada ürüne bayıldım ben.
Super Mario. Hayamını.
Ne diyorsun çocuk?
Ya. Ya dur. Bunu. Abla.
Dur. Dur bak bunu şöyle.
Şunu anlamadım ben. İngilizcem var da abidik gubidik şeyler söylüyor yani. Kelimeleri birleştiremiyorum çünkü. Ya birleştiriyorum da bu düzgün cümle kurmamış anasını satayım. Aa, bir tane daha batarya çıkması gerekmiş. Ha, burada. Bunu da televizyona bağlamak için.
Baba.
Verir misin ürünü, ben de biraz inceleyeyim, arkadaşlara da göstereyim.
Ama bunu çıkarsana.
Dur.
Apuduk babuduk. Abla bunu çıkar.
Dur ablacığım ver.
Sen çıkart bir. Baba. Süper Mario'ya girdi.
Bu benimmiş, diğeri indirmiş. Start.
Televizyona bağlamak için şeyler de çıktı tabii. Bu oyundan nasıl çıkacağız lan?
Eman eman eman.
Yok, sordum. Ne?
Made in China. Aa bak burada da bir boklar gösteriyor. Aa, kılavuzdaki aynısının büyüğü.
Bakın 400 oyun var. Bakın 400 arkadaşlar.
Oha.
Çok iyi.
400 tane oyun var cidden.
Bana 6 tane gösteriyordu orada ama galiba onlar en iyi oyunlar.
Eman eman eman. Şimdi bunu açacağız.
Ben direkt ağzımda yırtarım vallahi.
Ay ablam hayır. <laughs>
<laughs>
Ben bunu tek elle açıyorum. Bu diyor ağzımla yırtacağım bunu. Bir dakika.
Bakın. Açma kapama düğmesi şurada bakın.
Hayır.
Bak. Bak şurada.
Öyleymiş. Tamam.
Ben bunu sanıyordum ki 1000 lira falan.
Kaç para aldık?
249 lira.
Ne? Bana da alalım hemen. Derken benim varmış. Yani şu kol benimmiş.
Bu kolu sana hediye etmeyeceğim valla. Çünkü benim. Bu.
Ya ben oynayacakmışım koldan.
Evet. Bu koldan da ben bunu da.
Ay.
Zor.
Hayalim üç. Bluetooth'ta olsaymış çok daha iyi olurmuş televizyon için.
Ama bence bu televizyondan daha eğlenceli lan. Televizyona bakmakta.
Yalnız bir şey değil mi? Televizyona oynayamayız büyük ihtimal.
Bak tabii Furkan hocam gelmezse.
Ben videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Durdurma.
Niye?
Dur lan.
Babamı çağıracağım, bekle.
Abla dur, buradan nasıl? Tamam. Ben ikinci oyuna girmek istiyorum. Bunu Türkçe nasıl yapıyorsunuz abi?
Ver bir bakayım ben. Al. Ay ilk defa elime aldım. Kapat bir.
Al. Ben de.
Tamam, batarya oturuyor.
Oturmuyor bak.
Ha.
Bak şu şişiyor. Batarya mı şişik göndermişler?
Çeşitli. Abla bak şurada.
Yiğit odanın hali ne böyle?
Nokia 13 bataryası takıyorlar ya.
Salak çünkü yanlış takmışsın.
Telefonumu alabilir miyim?
Anne babamı çağırsana 2 dakika.
Abla şuraları.
Babam telefonla konuşuyor. Ben telefonumu alayım mı Yiğit?
Anne video çek.
Tamam, çektin yeter.
Bak yaptım.
Hayır.
TV diyor. TV'ye buradan bağlayacağız.
Anne bak TV'ye bağlamak için.
Oha
Al kameracı. Al kameracı.
dur.
Al kamera.
Hayır almam ki, almam ki, almam ki.
Ya abla.
Bekle ablam, Türkçe yapacağım.
Türkçe. Türkçe.
Bunun Türkçesi var mı acaba? O da yok.
Var, ben gördüm çünkü. Videoda gösteriyordu adam. <laughs> Ama basma işte. Orada oyunlar var. Ama bak bak. Ya tabi bak konsol normal PlayStation konsolu gibi şöyle işaretler var. X, Y, A, B. Onlar. Sesini kısıp açabiliyoruz.
Kız. Çok göçük bir ses.
Tamam al. Bak şurada.
Tamam tut tekrar, ben Türkçe yapayım.
Tamam bu iyi ses. Oğlum sesini aç biraz ya.
Bekle.
Aç. Ver açayım. Ben videolardan baktığım için buna işte videosunu izlediğim için gelmeden önce biliyorum yani. O yüzden çoğu şeyini biliyorum. Ama Türkçe dil yapmayı bilmiyorum. 1 1 1 1 4 1.
Bana videosunu açsana.
Tamam. Ay pardon da. Bak, bak burada gösteriyor oyunları. En iyi oyunlar bunlar galiba. Şurada işte bakın. En iyi oyun bu oğlum. En iyi oyun. En iyi oyun. Super Mario. Burada tank oyunu da var. Oğlum. Tamam. Sen bir tut. Ben telefonu götüreceğim. Bırak bir. Telefon. Abla tabletini getireceğim.
Bekle bekle bekle.
Ne? Ah, ben onu çok oynamak istiyordum. Ver ver ver.
Ablam star bebeğim.
Tamam da nasıl giriyor? Ben biliyorum bunu.
Zortingen. Sen 2 dakika kamerayı tut, ben babama şey yapacağım.
Arkadaşlar tek.
Hayalim
Şimdi bu telefonu koyacak bir yer bulmalıyım.
Şimdi oynuyoruz. Ya. B, D, M, G. E. Evet, birinci bölüm. Bir. Av, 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 av. Şimdi amına koyacağım seni.
İşte bunları sosyal medyada tarayan maalesef bazı meslektaşlarım olduğunu, bazı hukuk
Aman. Adamla. Heh, yumru. Ha, sen beni öldüreceksin amına koydum.
Ne diyorsun?
Tövbe tövbe.
Ben
Aa, kung fu oyunu.
kamerayı alıyorum.
Nya nya nya. Kung fu kung fu. Anam.
Ne dedin? Ne dedin az önce?
Ya ananı. Tamam da. Bu dövüş oyununda beni küfür ettirmeye tutturuyorlar.
Bak kırdım.
Hadi.
Ver ben de oynayayım ama.
<laughs> Nokia 13 bataryasıyla yeni bir şey mi çıkarttılar?
Ağır ama. Game over diyor.
İkinci.
Start.
Abi.
Çok küçük ekranı. Ne yapacağım?
Ne yapayım? Ya dövüşeceksin işte. Videomuz bu kadardı. Değil abi.
Evet.
Yarın bir tane daha videosunu atarız Türkçe dili bulduğumuz zaman. Hadi bye.